Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Eskişehir'in karlı bir sabahından herkese hayırlı cumalar. Bugün kutu açılımımız var. Hadi gelin hep beraber bakalım. Evet, kutuları açtık. Deniz abim neler yollamış bir bakalım. Yedek pipo filtreleri. ATL 150'ler. Bunlardan çok aldık arkadaşlar. Çok hızlı satılıyor. Güzel bir ürün. Şu an güncellenen 200 adet stoğumuzla beraber sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Kadopet'in su pınarları geldi. Kadopet elimizde vardı arkadaşlar. Dileyen arkadaşlara yardımcı oluruz. Kedi köpek su sebilleri, su pınarları. Bunlar da yedek kartuşları. Yavruluklar gelmiş. 4 çıkışlı hava motorları. Ve yine burada bir 4 çıkışlı hava motoru daha geldi. İki farklı 4 çıkışlı hava motorlarımız uygun fiyatlı geldi arkadaşlar. Bu kolimizde ne varmış? Burada da yine kristal yavruluklar geldi. Lepistes canlı doğuran türleri için. Evet, ATL 150'ler. Büyük bir koli daha. Pipo filtreler. Burada Atlantik'in dış filtreleri geldi. Bir saniye. Evet, telefonu kusura bakmayın, yere koymak zorunda kaldım. Atlantik'in dış filtreleri de geldi arkadaşlar. Aha, burada siyah kırmızı köpüçükler yollamışlar bize. <laughs> Eskişehirli. Evet, burada gene yavruluklarımız mevcut. Atlantik 400 pipo filtreler geldi tekrar. Burada da silikonlu hava hortumlarımız gelmiş. Sevgili dostlara kısa bir tanıtımla bunları bildirelim. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Sevgiyle kalın inşallah.